Merhaba altıncı sınıfın süper çalışkanları. Yeni bir konuyla karşınızdayız. İki tanecik testi var. Çarpanlar ve katlar. sekizinci sınıfa kadar bu konu işlene işlene gidecek inşallah. Bu seneden temelinizi iyi atın derim. Hadi iki dakikada bu iki testi de çözelim inşallah. Yukarıdaki çarpan ağacında A, B, C ve D kaçtır diyor. Şimdi alttaki ikisi çarpıldığında yukarıyı verir. Yani iki kere iki D'miz nedir? dört. Şimdi bu dört ile üçün çarpımı da B'yi verir. dört kere üç B nedir? on iki. iki ile beşin çarpımı C'yi verir. iki kere beş on ve bu on ile on ikiyi çarptığımızda da A'yı verir. A da ne yapar? yüz yirmi. Şimdi A artı B artı C diyor. A yüz yirmi, B on iki, C on, D dört. Toplayalım bakalım. dört iki daha altı, iki bir daha üç, bir daha dört, bir. Cevabımız yüz kırk altıdır. Yukarıdaki verilen ifadelerden hangileri doğrudur diyor. bir ile elli arasında yedinin katı olan yedi tane doğal sayı vardır. Yazalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi taneymiş gerçekten. Bu bir doğru kesin. Zaten şıkların hepsinde de bir varmış. on ikinin doğal sayı bölenlerin en büyüğü altıdır. Hayır, on iki. bir ile on ikiye, iki ile altıya ve üç ile dörde bölünür. Yani bunların bölenlerinin en büyüğü on ikidir demesi gerekiyordu. iki yanlış. on beşin doğal sayı çarpanlarının içinde çift doğal sayı yoktur diyor. Doğru. on beş bir ile on beşe, bir de üç ile beşe bölünür. Yani bunlar işte çift hiç yok. Bu da doğru. bir ile üç doğrudur. Cevabımız Ceyhan'dır. Yukarıdaki kartlarda yazan sayılardan yirminin çarpanı olan sayıların toplamı kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar çarpanla bölen hemen hemen aynı şeyler. Misal bir çarpı yirmi yirmi yapıyorsa bu yirmi bir ile yirmiye de bölünüyordur. Mesela iki çarpı on da yirmi yapıyor. yirmi ikiye ve ona da bölünüyordur demektir. Devam edelim. Bir de ne var? dört ile beş. altı tane böleni var. Şimdi bize ne diyor? yirminin çarpanı olan sayıların toplamı. Bunlar içinde yirminin çarpanı ne var? Burada bir dört var, beş var, bir de on var bizim bulduklarımızın içinde olan. Bu dört, beş ve de onu toplayınız diyor. Ne yapar? on dokuz yapar. Yukarıdaki çarpan ağacına göre A ve B sayıları hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? iki kere üç burası ne yapar? altı. altı ile on beşi çarparsak, ha ha şurada sizin için çarpayım. beş kere altı otuz, elde var üç. altı kere altı üç daha dokuz. A doksan.
doksan olmayan A'ları sildik sizin için. Şimdi on beş olması için üç ile neyi çarparım ben? beşi çarparım. Şimdi otuz olması için beş ile neyi çarparım? altıyı. Peki altı olması için iki ile neyi çarparız? Gördüğünüz gibi B'de ne olması lazım? üç. iki kere üç altı çünkü. B'miz de üç olacak. Gördüğünüz gibi A doksan B üç cevabımız B şıkkıdır. Mehmet telefonun dört basamaklı şifresinin bazı rakamlarını unutmuştur. Bir üçgen beş kutucuk şeklindeki şifresinin iki, beş ve dokuz ile bölünebildiğini hatırladığına göre. Şimdi bir sayı hem ikiye hem de beşe bölünüyorsa sonu sıfırdır. Çünkü beşe bölünebilme kuralı sayının sonu ya sıfır olacak ya da ya da sayının sonu beş olacak. Şimdi sonu beş olursa ikiye bölünmez. O yüzden iptal ettim. Sayının sonu kesinlikle sıfır olması lazım. Yani bu kutucuk dediğimiz şey kesin sıfırdır. bir, üçgen, beş ve de sıfır. Şimdi dokuz ile bölünebilmeye gelelim. dokuz ile bölünebilme kuralı da rakamların toplamı dokuz ve dokuzun katı olması lazım. Buradaki rakamlarımız ne var? sıfır var, beş var ve de bir var. beş, bir daha altı. Biz de bu üçgeni ne deriz? üç. altı, üç daha dokuz yapsın diye. Üçgenimiz üç, kutucuğumuz sıfır. Toplarsak yine ne yapar? üç yapar. dört bin üç yüz yirmi altı sayısının hangi iki rakamın yerleri değiştirilirse elde edilen sayı altı ile tam bölünmez diyor. Şimdi A şıkkıyla başlayalım. iki ile altıyı yer değiştirelim. dört, üç, altı ve de iki olsun. Şimdi altı ile bölünebilme kuralı hem ikiye hem de üçe bölünebilmesi lazımdı. Gördüğünüz gibi bu sayı iki ile bölünür. Peki rakamlarını toplayalım. Rakamların toplamı üçün katı ise üçe de bölünüyordu. dört, üç daha yedi, altı daha on üç, iki daha on beş. Ha, bu üç ile de bölünür. Yani A şıkkı oldu. Biz bölünemeze bakıyoruz. B şıkkına bakalım. üç ile altı diyor. Bu durumda ne olur? dört, altı, iki, üç. üç ile altı yer değiştirsem. Bir kere bu son basamağından dolayı iki ile bölünmez. İle bölünmez. Biz ne dedik az önce? Hem iki ile hem üç ile bölünmesi gerekiyordu. Direkt cevabımız beş olur. Çünkü o zaman sayı tek olur. Sayı tek olur. Aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur diyor. En küçük asal sayı birdir diyor. Hayır. En küçük asal sayı iki ile başlar. İle başlar. Nasıl devam eder biliyorsunuz değil mi? iki var, üç var, beş var, yedi var, on bir var, nokta nokta gidiyor. İki tane asal sayı toplamı her zaman çift sayıdır diyor. Bakalım örneğin şu iki ile üçü bir toplayalım bakalım. Gerçekten çift sayı yapıyor mu? iki artı üç eşittir beş. Aha. Tek. Bu da gitti.
İki basamaklı en küçük asal sayı on üçtür diyor. Ama biz az önce ne bulduk? Bakın burada on bir. on üç değildir. on birdir demesi lazım. Bu da gitti. Her asal sayının iki doğal sayı böleni vardır. Evet. bir ve kendisine bölünür sadece. Kendisine. Yani cevabımız D'dir. Örnek verelim. on üç neye bölünür? Sadece bire ve de on üçe bölünür. Onu demek istiyoruz. Aşağıdaki sayılardan hangisinin asal çarpan sayısı diğerlerinden fazladır? Şimdi sizinle gelin birazcık algoritma yapmaya başlayalım. ikiye böldüm yirmiyi ne olur? on. Bir daha ikiye böldüm onu ne olur? beş. beş neye bölünür? Sadece beşe. bir kaldı. Bunların içinde asal ne var? iki ile beş. iki tane yani. otuz beşin yanına çektim çizgiyi. otuz beş neye bölünür? beşe. beşe böldüm ne oldu? yedi. yedi neye bölünür? Asal olduğu için sadece yediye bölünür bir. Kimler var? beş ile yedi. Yani bunda da iki tane. yetmişin yanına çekelim çizgiyi, bakalım nelere bölünecek. ikiye böldüm otuz beş. otuz beş neye bölünür? beşe bölünür yedi. yedi neye bölünür? yediye bölünür bir. Bak bunda fazla. iki virgül beş ve yedi. üç tane. Cevap Ceyhan'dır. Yine de şu seksene bir bakalım. ikiye böldüm kırk. ikiye böldüm yirmi. ikiye böldüm on. ikiye böldüm beş. beşe böldüm bir. Farklı olarak sadece iki ile beş asal çarpanları var. Ceyhan cevaptır. Erdem Bey evine aldığı buzdolabının ücretinin tamamını satıcıya dokuz eşit taksitle ödemiştir. Erdem Bey'in buzdolabı için ödediği toplam tutar dört basamaklı şu doğal sayısına eşittir. Üçgen kaçtır diyor. E bu dokuz eşit taksitle ödediyse bu para dokuza bölünüyordur. dokuza bölünebilme kuralı neydi? Rakamların toplamı dokuz veya dokuzun katı olacak. Bunun rakamları ne var? üç var, beş var, sıfır var, bir de üçgen var. Bunları topladığımda sekiz artı üçgen eşittir dokuzun katı olacak. Üçgenimiz ne olur? bir olur. Ayşe hemşire altı günde bir, Fatma hemşire sekiz günde bir nöbet tutmaktadır. İkisi birlikte nöbet tuttuktan en az kaç gün sonra tekrar birlikte nöbet tutarlar diyor. Şimdi Ayşe hemşireye başlayalım. Ayşe altıncı gün tutar, on ikinci gün tutar, on sekizinci gün tutar, yirmi dördüncü gün tutar, otuzuncu gün tutar, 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 tutar. Geldik Fatma hemşireye. Yazalım Fatma diye. Fatma sekizinci gün tutar, on altıncı, yirmi dördüncü, otuz ikinci, kırkıncı nokta nokta günler tutar. Şimdi ilk başta tuttuktan sonra gördüğünüz gibi yirmi, yirmi dördüncü gün ikisi birlikte yeniden tutmaya başlıyor. İşte biz buna ne diyoruz? Ortak kat diyoruz. Ortak kat olan günlerde birlikte tutarlar. Yani cevabımız Bursa'dır.
İki basamaklı üç A sayısı ile üçgen sayısının en büyük ortak böleni ondur. Bu ne demek? Bu üç A sayısı da ona bölünecek. Üçgen sayısı da ona bölünecek. Ya bir kere ona bölünmesi için bizim bu A'nın ne olması gerekiyor? sıfır olması lazım. Yani sayımızın otuz olması gerekiyor. Bu otuz ile üçgenin en büyük ortak böleni onmuş. Bakalım yirmi ile otuza en büyük ortak bölenlerine bir çarpı yirmi, iki çarpı on, dört çarpı beş. Bir buna bakalım, bir çarpı otuz, iki çarpı on beş, üç çarpı on, beş çarpı altı. Bunların en büyük ortak böleni gördüğünüz gibi on. Bu olur. Şimdi bu kırk ile otuza bakalım. bir çarpı kırk, iki çarpı yirmi, dört çarpı on, beş çarpı sekiz. otuzumuzu az önce yazmıştık. Ve bunların içinde ortak sadece gördüğünüz gibi en büyük ondur. Bu da olur. Direkt Denizli'ye bakalım arkadaşlar. Bizim altmış bir çarpı altmış, iki çarpı otuz, üç çarpı yirmi, dört çarpı on beş, beş çarpı on iki, altı çarpı on. otuzu zaten yazmıştık. Bunların içinde ortak yalnız gördüğünüz gibi otuz var. Yani cevabımız D şıkkıdır. Bunların en büyük ortak böleni on olmaz. Ne olur? otuz olur. kırk sekiz kilogramlık ve altmış kilogramlık iki çuval pirinç birbirine karıştırılmadan hiç artmayacak şekilde eşit boyutlarda poşetlere doldurulacaktır. Her poşet eşit kütlede pirinç olacağına göre bu iş için en az kaç poşet gereklidir diyor. Şimdi bu kırk sekizi nasıl poşetleyebilirim ben? bir çarpı kırk sekiz, iki çarpı yirmi dört, çarpanlarını buluyorum şu anda. Çarpanları ayrıyeten bölenleriydi çünkü. üç çarpı on altı, dört çarpı on iki, altı çarpı sekiz. Yani bir kilogramlık olabilir, iki kilogramlık, üç kilogramlık, dört, altı, sekiz, on iki, on altı, yirmi dört ve kırk sekiz kilogramlık olabilir. Ben bunu paketlemem için. Bir de altmışa bakalım. bir çarpı altmış, iki çarpı otuz, üç çarpı yirmi, dört çarpı on beş, beş çarpı on iki, altı çarpı on. İşte bu altmış kilogram çuvalda bir kilogramlık ya da iki kilogramlık ya da üç kilogramlık, dört, beş, altı, on, on iki, on beş, yirmi, otuz ve altmış kilogramlık poşetlerin herhangi birisine koyulabilir. Şimdi biz az poşet istiyorsak ve eşit kütlede istiyorsak en büyük ortak bölenlerini bulmam lazım. Fark ettiyseniz bunların ikisi de en fazla neye bölünüyorlar? on ikiye bölünüyorlar. Demek ki on iki kilogramlık poşet kullansam ikisi de tam çıkacak. kırk sekizi ben on ikiye bölsem cevabım ne oluyormuş? dört, dört kere on iki, kırk sekiz, sıfır, sıfır. dört poşet ona lazım. altmışı on ikiye bölsem beş kere vardır desem altmış yapıyor. beş poşet de öbürüne lazım. dört artı beş eşittir. En az dokuz poşet lazım deriz.
Çarpanlar ve katlarla alakalı ikinci testimize geldik. Biraz daha problemsi gibi bu testle. Bir sınıfta yirmi dört tane öğrenci vardır. Bu sınıftaki öğrenciler her gruptaki öğrenci sayısı birbirine eşit ve on beşten az olacak biçimde gruplara ayrılacaktır. Buna göre sınıftaki öğrenciler kaç farklı gruba ayrılabilir diyor. Yani yirmi dördü kaça bölebilirim diyor. Çarpanlarını bulacağız. bir çarpı yirmi dört, iki çarpı on iki, üç çarpı sekiz ve de dört çarpı altı. Şimdi bu on beşten az grup olacaksa şu yirmi dörtten vazgeçeriz. Gördüğünüz gibi bu kadar farklı grup yapabiliriz. Yani gruplarımız birer kişilik ya da ikişer kişilik, üçer kişilik de olabilir, dörder kişilik, altı kişilik, sekiz kişilik ya da on iki kişilik gruplar olabilir. Kaç farklı oldu gördüğünüz gibi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi farklı grup oldu. Bir yüzünün alanı yetmiş beş santimetre kare olan dikdörtgen şeklindeki eş iki kağıt parçası üst üste konulmuş. Bu kağıtlardan kenar uzunluklardan biri santimetre cinsinden asal sayı olduğuna göre oluşan şeklin çevresinin uzunluğu en az kaç santimetredir? Şimdi yetmiş beş bir çarpı yetmiş beş olabilir. üç çarpı yirmi beş olabilir. Bir de beş çarpı on beş olabilir. Şimdi biz asal sayı alacağız ve çevreyi kısa almak istiyorsak şu kısa kenarı beş, uzun kenarı on beş alalım. Yani şurası beş, beş, uzun kenarımız da on beş olsun. Şuraya da bir beş yazayım. Şuraya da bir beş yazayım. Şimdi uzun kenarım on beş olacaksa on beşte şu beşi çıkarttığımda, çünkü şurası bir beştir. Geriye ne kalır? on. on ise şuraya kısa gibi görüp iki, şuraya uzun gibi görüp sekizi sallayabiliriz. Aynı şekilde buraya ikiyi, şuraya da sekizi yine sallayalım. Şimdi sağdan baktığımızda buranın da yine on beş olması lazım. beşi burada, geriye ne kaldı? on. Yine şuraya iki, şuraya da sekiz sallayalım. Orası sekiz ise burası sekiz, burası iki ise burası da ikidir. Şimdi bunların hepsini toplayalım ve sonucu altmış bulalım. Cevabımız ne olur? altmış olur. Tabi bunları toplarken şunu toplamıyorsunuz ama bu işte kaldı. Diğerlerini topluyorsunuz. Aşağıdaki şekilde dikdörtgenin içindeki sayılar kendisine bağlı olan iki çemberdeki doğal sayının çarpımına eşittir. A artı B artı C kaçtır diyor. Şimdi A hem kırk tarafının bir çarpanı hem de yirmi dört tarafının çarpanı olacaksa örneğin sekiz olabilir. sekiz kere kaç yirmi dört yapar? üç. sekiz kere kaç kırk yapar? beş. Yalnız üç kere beş on beş yapması lazım. Bakın burası tutmadı. Biz A'nın sekiz olmasından vazgeçelim.
A'ya bir dört diyelim. dört kere on kırk yapar. dört kere altı da yirmi dört yapar. Peki altı kere on altmış yapar mı? Tabii ki yapar. Bak bu sefer tutturduk. A'ya dört, B'ye on, C'ye altı dedik. Topladığımızda da yirmi oldu. Aşağıdaki verilen çuvallardaki fasulyeler birbirlerine karıştırmadan ve hiç artmayacak biçimde kilogram cinsinden eşit kütleli poşetlere konulacaktır. Her poşette eşit kütleli fasulye olacağına ve poşetlerden birinin kütlesi aşağıdaki hangisi olamaz diyor. Şimdi gençler az önce dediğimiz gibi ortak bölenleri lazım bize. yirmi dörde bakalım. bir çarpı yirmi dört olabilir. iki çarpı on iki, üç çarpı sekiz, dört çarpı altı olabilir. Yani sekiz farklı poşet kullanabiliriz. otuz altıya bakalım. bir çarpı otuz altı, iki çarpı on sekiz, üç çarpı on iki, dört çarpı dokuz, bir de altı çarpı altı. Bakalım şimdi. Her ikisinde de iki var mı? Tabii ki var gördüğünüz gibi. İkiler ikisinde de ortak. İkisi de ikiye bölünüyor olabilir. Her ikisinde altı var mı? Tabii ki de var. Bakın altılar ortak olabilir. Her ikisinde sekiz var mı? Yok. Ama her ikisinde on iki var mı? Bakın var. on iki de olabilir. Cevabımız Ceyhan'dır. Dikdörtgen şeklindeki kağıdın bir yüzü dört dikdörtgene ayrılarak alanlar üzerinde verilmiş. Dikdörtgenlerden her birinin kenarlarının uzunlukları santimetre cinsinden birden büyüktür. Kağıdın çevresinin uzunluğu kaç santimetredir diyor. Bakalım. on sekizle başlayalım. Misal iki kere dokuz on sekizdir. Bunu bir deneyelim. Burası dokuz ise şurası da dokuzdur. dokuz kere kaç yetmiş iki yapar? Hemen yetmiş ikiyi dokuza böldüğünüzde dokuz kere sekiz yetmiş ikidir. Yani buraya da ne deriz? sekiz. Burasının uzunluğu bu arada ne oldu? on oldu, unutmayın. Şimdi kırk sekiz ile otuz ikinin ortak neyi olabilir? Mesela sekizi olabilir. Çünkü sekiz kere dört otuz iki yapar. sekiz kere altı kırk sekiz yapar. Burayı topladığımda ne yaptı fark ettiyseniz? on yaptı. Az önce burayı topladığımda kaç yapmıştı? on. Demek ki doğru yoldayız. Bu arada orası sekiz ise burası sekiz ve de burası da sekizdir. Şimdi kağıdın çevresinin uzunluğu diyor. Şu uzunluğa bir bakıverelim. dokuz ve sekiz var. Topladığımızda ne yapar? on yedi. Şöyle düşünün. Bura on yedi, bura on yedi, burası on, burası on. Toplayacak olsak on yedi, on yedi ne yapar? otuz dört, on, on da yirmi yapar. Toplarsak elli dört yapar. Cevabımız C şıkkıdır. Aşağıda uzunluğu otuz santimetre olan kağıtta yapılmış bir cetvel verilmiştir. Bu cetvelin üzerinde otuzun tüm çarpanları işaretleniyor. Daha sonra bu cetvel işaretli yerlerden kesiliyor. Buna göre uzunluğu birbirine eşit olan kaç parça elde edilmiştir? Şimdi otuz bir çarpı otuz, iki çarpı on beş, üç çarpı on, bir de beş çarpı altı. Şimdi bunları bir işaretleyelim. biri işaretledik, ikiyi işaretledik, üçü işaretledik.
Sonra beş ve de altıyı işaretledik. on, on beş ve otuz işaretleyeceğiz ondan sonra. on, on beş ve de otuzu işaretledik. Şimdi ben buralardan kesecek olsam şu şekilde. Gençler bir santimlik bir, iki, üç, bir de şuradaki beş ile altı arası dört tane parça birbirine eşit olur. Birer birimlik parçalardır onlar da. Eşit olan kaç parça vardır diyor. dört tane vardır. Zeynep okul numarasına iki basamaklı en küçük asal sayıyı eklediğinde elde ettiği doğal sayı hem üç hem de beş ile tam bölünebilmektedir. İki basamaklı en küçük asal sayı bir kere on birdir. on bir ekleyelim, A şıkkına bir bakalım. dokuz bir daha on, elde var bir, dört bir daha beş, bir daha altı. altmış hem üçe hem beşe bölünür mü? Sonu sıfır, beşe bölünür. Rakamların toplamı altı, aha üçe de bölünür. Bu olur. Gelin şuna bakalım bir de. dokuz bir daha on, elde var bir, yedi bir daha sekiz, bir daha dokuz. Sonu sıfır, beşe bölünür. Rakamların toplamı dokuz. Aha bu da üçe bölünür. Aha B de oldu. doksan dörde on bir ekleyelim. dört bir daha beş, dokuz bir daha on. Topladım yüz beş. Sonu beş olduğu için beşe bölünür. Rakamlarını topladım altı olduğu için bu üçe de bölünür. Yani C de olur. D niye olmuyor bir bakalım. on bir ekliyorum. beş, iki ve bir oldu. Sonu beş olduğu için beşe bölünür ama rakamların topla sekiz. Bu üçe bölünmez arkadaş. üçe bölünmezse cevabı da D deriz. Güven aşağıdaki oyunda giriş yazan yerden başlayıp asal sayıların yazılı olduğu çemberi takip ederek çıkışa ulaşacaktır. Buna göre Güven'in ulaştığı çıkış aşağıdaki hangisidir diyor. Başlayalım. on üç asal. on üçten sonra yirmi dörde mi gitsem acaba on yediye mi? Tabii ki de on yediye gittim. Asal. Peki oradan otuz dokuza mı gideyim yirmi dokuza mı? otuz dokuz asal değildir arkadaşlar. Çünkü bu üçe bölünür rakamları topladığında. Bakın üçün katı bölünür. Dolayısıyla yirmi dokuz ile devam ediyorum. yirmi dokuzdan sonra otuz ikiye gidemem. ikiye bölünür. Nereye gideceğim? yediye. yediden sonra elli bire gidemem. elli birin rakamlarını topladığımda altı üçe bölünür. otuz dokuza zaten gidemiyorduk. E nereye gideceğiz o zaman? Mecburen yetmiş dokuza. yetmiş dokuz asaldır. E yetmiş dokuzdan sonra mecbursun sen üçe gitmeye. üçten sonra da elli bire gidemezsin. üçe bölünüyordu. Nereye gidersin? on bire. Kaçıncı çıkıştan çıktın? Dördüncü çıkıştan çıktın.
Aşağıdaki verilen çarpım tablosunda yıldız, üçgen ve kutucuk birer asal sayı temsil etmektedir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi boş kalan bölümlere gelen sayılardan biridir diyor. Bu doksan bir acaba neye bölünüyor? Hemen bakalım, bir yediyi deneyelim. bir kere yedi yedi, yirmi bir, üç kere yedi yirmi bir, sıfır sıfır. on üç ve yedinin çarpımıymış. Ama hangisi on üç? Üçgen mi yıldız mı bilmiyoruz. Gelin şu bir de altmış beşe bakalım. altmış beşi bir beşe bölelim. beşe böldüğümde bir kere beş beş, on beş, üç kere beş on beş. Bakın iki defa on üç çıkarttık. Demek ki bu on üç üçgenmiş. Niye diye sorarsanız. on üç ile yediyi çarptığında doksan bir. Üçgen on üç ise burası da on üç. İşte bu on üç ile beşi çarptığımda da altmış beş oluyor gördüğünüz gibi. Kutucuk beş ise burası da beş. Yıldız yedi ise burası da yedi. İstersek tablonun her tarafını doldururuz. Ama ne diyor bize? Hangisi boş kalan bölümler gelen sayılardan birisidir diyor. Hmm, dolduracağız o zaman. yedi kere yedi kırk dokuz, şıklarda yok maalesef. beş kere yedi otuz beş. Bakalım var mı? Var. İşte bu. Devam edelim. beş kere yedi şurası da otuz beş. yedi ile on üç çarptım burası doksan bir. on üç ile on üç çarptım burası yüz altmış dokuz. on üç ile beşi çarptım burası altmış beş. beş kere beş de yirmi beş. Bir tek şıklarda otuz beş var. Neşe ikinin doğal sayı kuvvetlerinden, Menekşe ise üçün doğal sayı kuvvetlerinden değeri on ile beş yüz arasında olan sayıları kartlara yazmışlar. Daha sonra bu kartları aşağıdaki verilen kutulara, kutuların üzerinde yazan kurallara göre atacaklarmış. Kuralımız da şu. beşe bölümde bir kalanı veriyorsa bu kutuya atıyorsun. beşe bölümde iki kalanı veriyorsa bu kutuya atıyorsun. üç kalan, dört kalan derken böyle kurallarımız var. Şimdi bu kuvvetlerimize bir bakalım. ikinin dördüncü kuvveti on altı. Hani ondan fazla olan kuvvetleri yazıyoruz. ikinin beşinci kuvveti otuz iki. ikinin altıncı kuvveti altmış dört. ikinin yedinci kuvveti yüz yirmi sekiz ve ikinin sekizinci kuvveti iki yüz elli altıdır. üçün üçüncü kuvveti yirmi yedi, üçün dördüncü kuvveti seksen bir ve de üçün beşinci kuvveti iki yüz kırk üçtür. Bunlar on ile beş yüz arasındaki iki ve üçün kuvvetleridir. Şimdi beş ile bölümden kalan bir ise buraya ben on altıya atabilirim. iki yüz elli altıya atabilirim ve de seksen bire atabilirim. üç tane buna atmış olduk. beş ile bölümden kalan iki ise, bu arada şunları silelim kafamız karışmasın.
beş ile bölümde kalan iki ise buraya neye atabiliriz? otuz ikiyi atabiliriz ve de yirmi yediyi atabiliriz. Kalan iki diyor çünkü. yirmi yedi gitti. otuz iki gitti. beş ile bölümden kalan üç yüz yirmi sekiz olabilir. Ya da iki yüz kırk üç olabilir. iki yüz kırk üç ve yüz yirmi sekiz gitti. beş ile bölümden kalan dört ise burası sadece altmış dört olabiliyormuş. En çok gördüğünüz gibi birinci kutuya attık. Çünkü ikinci kutuya iki tane, üçüncü kutuya iki tane, dördüncü kutuya ise sadece bir tane atmış olduk. altı, bir, iki ve kutucuk dört basamaklı sayısı üç ile, kutucuk dört, üçgen üç basamaklı sayısı ile alt sayısı ise altı ile kalansı bölünebilmektedir. En az kaçtır diyor. Şimdi bu üç basamaklı sayısı ise bir kere kutucuk sıfır olamaz. altı, bir, iki kutucuk. üçe bölünüyorsa rakamların toplamı üç ve üçün katı olacak. Zaten burayı topladığımda kaç yapıyor? dokuz. Yani ben istersen buraya sıfır verebilirim, üç verebilirim, altı verebilirim, dokuz verebilirim. Ki ben bu dokuzu topladığımda üçün katı olsun. Yani sıfıra veremem dedim çünkü başa sıfır gelmez. En az diyorsa gelin biz oraya ne verelim? üç verelim. Ne oldu dolayısıyla oraya üç verirsek? üç, dört, üçgen oldu. Ve bu da altı ile kalansız bölünebiliyormuş. Şimdi altı ile kalansız bölünebiliyorsa hem iki hem üçe bölünecek. Şimdi şu üçe bölünebilmeye bir bakalım. üç, dört daha ne yaptı buranın toplamı? yedi yaptı. yediye kaç eklersek üçün katı olur? yediye iki eklersem dokuz olur, üçe bölünür. Hem de iki çift olduğu için ikiye de bölünür. Yani bu sayı üç yüz kırk iki ise hem ikiye hem de üçe bölünür. Dolayısıyla altıya bölünmüş olur. He, zaten bana en az diyordu. Üçgene ikiyi vereyim o zaman. Diğerlerine bakmama bile gerek yok. Üçgen iki. Kutucuğa da ne vermiştik az önce? En az üç vermiştik. üç iki daha ne yapar? beş yapar. A, B, C ile gösteren sayıların her birinin bir hariç tüm doğal sayı çarpanları ok yönde her kutuya bir sayı gelecek şekilde yerleştiriliyor. Şimdi en kolay olan A'dan başlayalım. üç ve on beş varsa kesin bu sayı on beştir. Çünkü bir çarpı on beş, üç çarpı beş dediğinde şu bir hariç diyorsa gördüğünüz gibi üç ile on beşi vermişler. Geriye ne kaldı? beş. Burası da beştir deriz. B de çok kolay. Az çıksın istiyorsam ben şuraya bir iki derim. iki ile beş varsa ona da bölünüyordur. İsterseniz onun çarpanlarına bakın. bir çarpı on, iki çarpı beş. E, bir hariç diyorsa bunu silersem iki, beş ve on olur. Şimdi C'ye dikkat edeceksiniz. Mesela ben buraya iki deseydim. Bir sayı hem ikiye hem üçe bölünüyorsa altıya da bölünürdü. Ama bir sayı hem ikiye hem dokuza bölünüyorsa on sekize de bölünürdü. Bak buraya sığmadı. Demek ki oraya ikiyi yazamayacağım. Değiştirelim.
Sayı üçe dokuza bölünüyor. Mesela yirmi yediye de bölünüyor desek, seksen bire de bölünüyor desek, şu seksen birin çarpanlarına bir baksak. bir çarpı seksen bir, üç çarpı yirmi yedi, bir de dokuz çarpı dokuz. Bakın bu biri sayma diyor. E dokuzda iki tane zaten, birisini sayma. Geriye gördüğünüz gibi üç, dokuz, yirmi yedi, seksen bir kaldı. E, biz bunları toplayalım artık. seksen bir, on beş ve de on. Topladığımızda bunlar ne yapıyor? yüz altı yapıyor. Altılar kanalımızda sizinle alakalı onlarca video var. Hepsinde size farklı farklı faydası olur. İzlemenizi tavsiye ediyoruz. Kanalımıza da abone olursanız seviniriz. Görüşmek üzere. Bay bay.